Arkadaşlar herkese merhabalar diliyorum. Umarım herkesin keyfi yerindedir. Python ile veri analizi eğitimimize kaldığımız yerden tüm hızımızla devam ediyoruz. Artık doğrusallığı, doğrusallık varsayımı adı altında Pearson korelasyon testini ve non-parametrik karşılığı olan Spearman korelasyon testini sizlere anlatmaya çalıştım. Şimdi ancak bizim yaptığımız ilişki testleri dikkat ederseniz hep iki değişken arasındaydı. Yani X ve Y değişkenleri için bu işlemleri gerçekleştirdik. Ancak gerçek hayatta bu işlem iki değişken arasından çok çoklu değişken adı altında ikiden fazla değişkenlerin ikişerli kombinasyonu olacak şekilde bir korelasyon analizi yapılması gerekiyor. Şimdi örneğin elimizde 4 tane değişken olduğunu varsayalım. Bunlar işte A, B, C ve D isimli değişkenler olsun ve bunlarla ilgili kendilerine ait verileri var. Şimdi varyans kovaryans matrisini hatırlarsanız arkadaşlar bu noktada köşegenler her bir değişken için varyansları, diğerleri ise satır ve sütunların kesiştiği noktaya göre o iki değişken arasındaki kovaryansı veriyordu. Korelasyon yapısında da yine aynı mantık çerçevesinde işleyen bir matris yapısı var. Bu matrise de korelasyon matrisi ismi veriyoruz arkadaşlar. Peki bu matris yapısı nasıl çalışıyor? Öncelikle onu sizlere göstermeye çalışacağım. Örneğin A, B, C ve D şeklinde 4 tane değişkenimiz olsun. Bunlar yine bir matris yapısında olduğu için satır ve sütunlar olmak üzere şöyle ayıralım. Daha sonra bunlar birer matris yapısı şöyle gösterelim. Bir korelasyon matrisinde köşegenler her zaman birdir arkadaşlar. Bu neden dolayı aslında? A değişkeninin kendisiyle korelasyonu 1'dir. B değişkeninin kendisiyle korelasyonu 1, C değişkeninin kendisiyle 1, D'yi de kendisiyle 1 değerini alacaktır. Bunlar korelasyon katsayısıdır. Artı 1 olarak burada karşımıza çıkar kendisiyle birlikte korelasyon olduğu için. Diğer tarafta ise arkadaşlar A ile B arasındaki korelasyonu şöyle C harfiyle gösterelim korelasyonun kısaltılmış olarak. A ve B arasındaki korelasyonu verir matris üzerinde. Burada da A ve C, burada da A ve D değerlerini verecektir. Aynı mantıkla ilerlediğimizde burada da korelasyonun B ve A arasındaki değeri verecektir ki aslında şurada görmüş olduğunuz bir korelasyon değerinin A ve B arasındaki korelasyonla B ve A arasındaki korelasyon birbirine eşit olarak ortaya çıkacaktır. Aynı mantıkla burada da B ve C arasında korelasyon, burada da B ve D arasındaki korelasyonu bizlere verecektir. Yani varyans kovaryans matrisindeki mantıkla aynı çerçevede kesişim noktaları birbirleri arasındaki değişkenlerin birbirleri arasındaki korelasyon katsayısını ortaya çıkartır. Köşegenler ise varyans kovaryans matrisinde varyansları verirken korelasyon matrisinde bu değerler 1 olarak ortaya çıkmaktadır arkadaşlar. Bu yapıyı kullanmamızdaki ana neden yine söylediğim gibi gerçek hayatta aslında yine iki değişken arasında bir ilişki arıyoruz. Sonuçta bu matris de bizlere iki değişken arasındaki ilişkiyi veriyor. Ancak ikiden fazla değişken kullandığımızda bunları matris üzerinde birbirleri ile ilgili ilişkileri net bir şekilde tek bir şemada, yani matris üzerinde görebiliyoruz. Şimdi bununla ilgili bir örnek yapalım isterseniz. Şöyle 4 tane değişkenim var. A, B, C, D diye arkadaşlar. Bu sayılar tamamen rastgele uydurulmuş bir sayılar. Yani aralarında ilişki vardır yoktur diye bir şey yapmadım. Yani rastgele arada formülüyle oluşturduğum bir sayı aslında, başka bir şey değil. Peki bunları bir okutalım Python tarafından. Bir de Python'da korelasyon matrisi nasıl gösterilir buna bakalım arkadaşlar. Hemen import pandas as pd dedim. Veri setimi hemen pd.read excel olarak okuyacağım. Şurayı kaldıralım. Parantezimizi açıyoruz. Nerede bizim dosyamız? Örnek isimli dosya, buradan geldim. Konumunu buradan alıyorum arkadaşlar. Yapıştırdım. Şunları değiştirelim. Örnek.xlsx uzantısını da buraya yazıyorum ve print veri diyerek okuma işlemini bir gerçekleştirelim. Herhangi bir sorun karşımıza çıkacak mı? Buna bakalım arkadaşlar. Dediğim gibi 4 tane değişkenim var. Bu 4 değişkenin aralarındaki ikili kombinasyonu gibi düşünebilirsiniz aslında. Çünkü A'nın B ile, A'nın C ile, A'nın D ile şeklinde birbirleri arasındaki korelasyonu bir matris çerçevesinde gösteriyor. Şimdi burada elimizde 29 tane data var, 4 tane de değişken var. Bu 4 değişken arasında korelasyon matrisini nasıl oluşturuyoruz? Öncelikle ona bakalım. Şimdi yine Pandas kütüphanesi üzerinden bunu yapabilirsiniz arkadaşlar. Cormat diye bir değişken oluşturalım. Bunu da veri nokta cor diyerek şöyle parantezi açıp kapatmanız yeterli.
Print cormat dedikten sonra artık bu 4 değişken arasındaki korelasyon matrisi ortaya çıkacaktır. Bakın bir matris yapısı ortaya çıktı. Köşegenleri gördüğünüz gibi 1'dir arkadaşlar. Diğer değerler ise örneğin A ve B arasındaki korelasyon 0.119 katsayısına sahip. Yine B ve A arasında da 0.119 katsayısına sahip olan bir korelasyon matrisi karşımıza çıkıyor. Bunu grafik yöntemiyle de gösterebilirsiniz arkadaşlar. Bunun için isterseniz hemen bir import matplotlib alalım. Nokta pyplot as plt dedik. Import bir de seaborn alalım arkadaşlar. As cns diyelim. Şurayı kaldıralım. Bunun için arkadaşlar yine Seaborn kütüphanesi üzerinden sıcaklık haritası dediğimiz heatmap yapısını çağırıyoruz. Heatmap yapısının içerisine öncelikle korelasyonun oluşturmuş olduğumuz matris yapısını göndermem gerekiyor ki bunu zaten yukarıda kormat isminde bir değişkene atamıştım. Şöyle kormat demeniz bunun için yeterli arkadaşlar ve plt.show diyerek artık oluşturduğumuz sıcaklık haritasını çağırabiliriz arkadaşlar. Şöyle çağırsın korelasyon matrisini bir böyle sıcaklık haritası üzerinde birlikte görebilelim. Bakın arkadaşlar şöyle bir harita ortaya çıktı. A, B, C, D değişkenleri burada. A, B, C, D değişkenleri burada. Burada bir renklendirme yapısı var. Aynı gördüğünüz gibi değerlere sahip olan mesela köşegenler aynı renkte. Ancak bu katsayıları ben burada görmek istiyorum. Bunun için buradaki heatmap yapısına bir parametre daha gönderiyorum arkadaşlar. Bu parametre de nnot parametresi ve bunu true olarak çevirmem oradaki grafik üzerindeki değerleri görmem için yeterli bir parametredir nnot parametresi. Bakın bu noktada artık değerler, köşegenlere bakıyorsunuz 1, 1, 1 değerleri. Bu noktalarda baktığınız zaman A ve B arasındaki korelasyon, B ve A arasındaki korelasyon, yine burada da sıcaklıkla ilgili renklendirme işlemlerini yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Hatta bu renkleri de değiştirebilirsiniz. Bunun için üçüncü bir parametre cmap parametresi gönderiyoruz. Bunu da plt.cm dedikten sonra örneğin hangi renk? Mavi kullanmak istiyorsunuz. Bunun için blues şeklinde bir parametre göndermeniz yeterli. Ve bunu çalıştırdığınız zaman arkadaşlar ortaya artık mavi renkte oluşan bir heatmap yapısı ortaya çıkacaktır.
Bu arada bu noktalarda sizlere anlatmış olduğum, bu kütüphaneler vasıtasıyla kullanmış olduğum fonksiyonlar. Örneğin işte Seaborn içerisindeki heatmap yapısı. Bunu internette girdiğinizde heatmap olarak, Seaborn'un heatmap'i olarak arkadaşlar hangi parametreleri aldığını ve bu parametrelerin ne işe yaradığı ile ilgili bilgi sahibi olabilirsiniz. Örneğin farklı renklendirme veya farklı bir görselleştirme veya hazır tasarım yapıları kullanabilmek adına içerisinde bazı parametreler var. Yani sadece bunun için değil, daha önce sizlere göstermiş olduğum ve kullanmış olduğumuz bütün fonksiyonlar aslında bunların içerisindeki hangi parametreleri aldıkları, bu parametrelerin hangilerinin zorunlu olduğunu, hangilerinin isteğe bağlı olarak sizlerin kullanıma sunulduğunu ve ne işe yaradığı ile ilgili bunlar o sitelerde açıklama kısmında görebilirsiniz arkadaşlar. Peki katsayıları gördük. Ancak bu ilişkilerin anlamlılık düzeyleri yani P değerlerini nasıl ortaya çıkartabiliriz isterseniz biraz da ona bakalım. Şurayı şöyle silelim arkadaşlar. Şimdi bunun için de yine Pingouin kütüphanesinden faydalanacağız. Import Pingouin diyorum. As pg dedik. Şimdi bir P1 diye oluşturalım arkadaşlar. Çünkü iki farklı yapıda da görebilirsiniz. Onları da sizlere teker teker göstermeye çalışacağım. P1 birinci P değerlerini gösteren bir yapı yine Pingouin kütüphanesi üzerinden. Pg nokta dedikten sonra arkadaşlar Pairwise Correlation'ın kısaltılmışı olan Pairwise Core fonksiyonunu çağırıyoruz. Bunun içerisine veri göndermemiz yeterli arkadaşlar. Ve print P1 dediğimizde bu korelasyonun hem katsayılarını hem de anlamlılık düzeylerini, bütün bilgileri bu noktada alabilirsiniz Pairwise Correlation'la. Bakın, bunları X ve Y isimli iki tane değişkene atadı gruplama yaparak. Her bir ikili için arkadaşlar metodun Pearson olduğunu, bunları Spearman olarak metot parametresiyle de değiştirebilirsiniz. Alternatif yani kuyruğun çift yönlü olduğu, n kaç tane gözlem sayısı olduğunu, R değerleri ise arkadaşlar buradaki katsayıları bizlere gösterir. Ve bu katsayıların anlamlılıklarını incelemek istediğinizde buradaki P değerlerini görebilirsiniz arkadaşlar. Şu anda 0.05'ten küçük bir değer olmadığından dolayı aslında aralarındaki bütün ilişkiler, bu dört değişkenin aralarındaki bütün kombinasyon ilişkilerinde herhangi bir anlamlılık yoktur. Çünkü bunların her bir P değeri 0.05 değerinden büyüktür.
Daha böyle farklı bir şekilde görmek istiyorsanız P değerlerini ve katsayı değerlerini arkadaşlar. Bunun için yine Pingouin kütüphanesinde, hatta bunu da P2 yapalım. PG dedikten sonra rcorrelation isimli bir fonksiyon var arkadaşlar. Bu fonksiyona veri ismini göndermeniz yeterli. Ama önce bunu bir göstereyim. Print P2 diyelim. P2'yi de bir yazdıralım. Nasıl ortaya çıkıyor ona bakalım. <coughs> Özür diliyorum. Bakın şu alttaki kısım arkadaşlar benim P2 olarak gösterdiğim kısım. Bakın 0.119 katsayıyı gösterdi. 0.262 yine katsayıları gösterdi. Burada eğer direkt olarak böyle gönderirseniz sadece katsayıları görürsünüz bu ikisi arasında. Şu köşegenlerin üst kısımları şimdilik boş. Bunu doldurduğumuzda buradaki değerler ise arkadaşlar bu ilişkilerin P değerlerini verecek. Peki bunu nasıl gönderiyoruz? İkinci bir parametre olan arkadaşlar. Bu arada bakın burada metot da var. Biz şu anda person kullanıyoruz. Bunu değiştirebilirsiniz. Tabii ki bu noktada da arkadaşlar stars dediğimiz bir parametreyi false olarak gönderiyoruz. Bu durumda da bu ikisi arasındaki ilişkinin P değerlerini bizlere söylüyor. Yine bir parametresi daha var. Bunu da siz kendiniz araştırırsınız. Yine stars ile ilgili bir parametre var. O parametrede de sizden 3 tane değer alıyor. O değerler neler arkadaşlar? Hangi güvenle çalışıyorsunuz? Yani alfa değeriniz. 0.05 mi? 0.01 mi? 0.001 mi? Yani %90, %95, %99 güvenlikle çalıştığınızla ilgili o parametreyi gönderdiğinizde, şimdi şunu bir çalıştıralım. Daha net bir şekilde anlayacaksınız arkadaşlar. Gelsin şuraya stars false desin. Şimdi şu alttaki kısım, köşegenin altında kalan kısımlar iki değişken arasındaki katsayıları bize veriyor. Korelasyon katsayıları. Köşegenin üstünde kalan bu dik üçgen yapısı ise arkadaşlar bizlere P değerlerini veriyor. Eğer o dediğim üçüncü parametre, onu kendiniz araştırın. Yine Pingouin kütüphanesi içerisindeki rcor fonksiyonu içerisinde kullanılıyor. Onu da yaptığınızda o güvenlikle ilgili %99 güvenle derseniz sadece %99 güvende bu işlemi gerçekleştirip ona göre P'leri döndürür. Eğer anlamlı var ise sadece onu gösterir. Anlamlılık yoksa, yani ilişkide anlamlılık yoksa o değeri göstermez. Ancak o parametreyi kullanmayıp sadece stars'ı false gönderirseniz anlamlı ya da anlamsız herhangi bir şey fark etmeden bütün P değerlerini bu şekilde gösterir arkadaşlar. Pairwise correlation böyle geniş bir tablo haline sunar. P Yine Pingouin üzerindeki R correlation ise arkadaşlar bir matris yapar. Ancak bu matrisin köşegenleri bir çizgiyle ayrılmış. Dikkat edin. Bunun altında kalan kısım örneğin B ve A arasındaki katsayı 0.119 diyor. Bakalım burada. Bakın yine 0.119 veya D ve C, D ve B arasında 0.326. Bakın B ve D arasında 0.325 738, bu yukarı yuvarlanmış. Aynı sonuçları bulabiliyorsunuz. Ve bunlara karşılık köşegenlerin üstünde kalan kısmında ise arkadaşlar bu iki ilişkinin P değerlerini, yani anlamlılık düzeylerini görebiliyoruz. Örneğin yukarıda A ve B arasındaki korelasyon katsayısı 0.119 iken bunun P değeri 0.538'miş. Yukarıda da baktığınızda yine aynı sonucu elde edebiliyorsunuz arkadaşlar. İşte çok değişkenli korelasyon yapısında bir matris düzeninde bir bilgi alabilmek için arkadaşlar bu yapıları kullanabilmeniz sizin için yeterlidir. Umarım anlatabilmişimdir. Bir sonraki videoda da görüşmek dileğiyle diyelim efendim. Hoşça